Merhaba arkadaşlar. Bugün yılan oyununda çok büyüdüm. Onunla video çekeceğim. Haydi bakalım. Küçücük yılana yeniliyordum. Küçücük, gel buraya. Sen gel buraya. Ben çok büyüğüm ben gel. Hayır. Üf, gitti. Bütün puanlar. Aldım yine birini. Bu da aldım. Bunu da aldım. Tamam, az önceki büyüklüğümüze geldik. Aha, kim öldürmüş bunu? Hayır. Arkadaşlar, benim kanalım oyun kanalı. Böyle oyun falan yapıyorum. Yani arada sırada oyun yapmıyorum. Şunu saralım. Oh, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Öf. Küçük yılan olmaya devam. Sarı. Gitti. Ya benim adım ne saçma bir şey. Niye benim adıma böyle bir şey koymuşlar? Saçma bir şey var. Okey. Ana. Ne bu ne? Şunu da şöyle yiyelim. Ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok kısa oldu ama.